Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız'ın İçimizden Biri dizisinin setinden paylaştığı özel görüntülerle geldim arkadaşlar. Setten muhteşem görüntüleri, tatlı kareleri sizler için paylaşan güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerini, muhteşem karelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.